Depomuz burası. Gördüğünüz gibi bayağı bir ıvır zıvır var depoda. Siyah poşetlerden başka bir şey görmemiştim açıkçası depoyu alırken. Şimdi daha net görüyoruz. Ama yine çok öyle gözüken de bir şey açıkçası yok. Kapağı açar açmaz poşet direkt yere düştü. Burada çöp poşetleri var. Değerli öyle çok bir şey yok arkadaşlar. Burada da çöp poşetleri var. Kablolarımız var. Bir boş bir kulaklık. Vallahi boş değilmiş. Kulaklık içerisindeymiş. Bunu 5-10 dolara satarız. Bir Converse var. Bayağı bir büyük bir numara. Battaniyeler var. Şurada ne var? Burada da başka bir şey yok. 10 dolarlık bir poşet. Şurada ıvır zıvır ürünler. Bir tane vakumumuz var. Beyzbol sopamız 5 dolar. 25 kuruş var. Allah bereket versin. Burada başka değerli bir şey yok. Şurası hep çöp arkadaşlar. Mikrodalga fırını ama içine gördüğünüz gibi tabak takımı koymuşlar. 20 dolar. Bunun temizlemek. Şurada bir tane saat var. Değerli değil. Burada değerli bir şey yok. Çöp poşetinin dışında.
Şurada biraz temizlik ürünleri var. Hepsi dolu değil ama buradan bir 10 dolar yaparız. Kablomuz 10 dolar. Şu araç için para etmez. Şöyle temizlik ürünleri var. Başka da bir şey gözüken yok. Burada çocuk ürünleri var. Şunlar neymiş? Bunlar sıfır. Kıyafetler. Şurada bir takımız var. Gümüş arkadaşlar. Bir kolyemiz var. Bakın bayağı bir kıyafet var. Hepsi şöyle elbise. Tanesi 3 dolar desek çok rahat bir 20 tane vardır. Bu kıyafetler değerli değil. Şunların çoğu açılmış artık ağızları. Bu çöp poşetini kullanacağız. Şu an arabada da bunlardan var. En sevdiğimiz ürünler. Şurada resimler mevcut. Saç ürünleri var. Tartımız var. Bu tartılar değişik ürünler için kullanılıyor arkadaşlar. Şunlar gibi değişik dediğim buraya atıp burada küçültüyorlar. Şurada saç ürünleri var. Burada yine saç ürünleri. Böyle çok değerli bir şey yok. Filmler mevcut. Bir de kıyafetler var. Hepsinin fiyatı 30 dolar. Sandalyemiz 5 dolar. Şurada para edecek bir şey yok.
Depo enteresan bir depo. Değişik. Yani her türlü ürün mevcut. Çakımız var. Amazon var. Kumandası var. Kablomuz var. 20 dolarlık bir sepet. Bir tane topumuz var. MLS Adidas topu. 10 yaparsam ben kazanırım. 10 yapmazsam sen kazanıyorsun. Tamam mı? Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 yaptım. 10'u yaptık kanka. Ulan yorulduk be. Şu boş. Şunlar boş. Şurada da yine temizlik ürünleri var. 10 dolar. Bunlar da yağlar arkadaşlar. Vücut yağları. Bunları çok kullanıyorlar. Şuradan bir 20-30 dolar yaparız. Bir tane speaker'ımız var. 10 dolar. Bir tane Louis Vuitton çantamız var. Eski bir çanta. Yani gerçek olduğunu düşünmüyorum ama tabii bakacağız. Hiçbir şey belli olmuyor arkadaşlar çünkü artık. Burada yine hanımefendinin kıyafetleri var. 20 dolar. Bu akıllı bir televizyon. Ama ekran kırık. Çöp. Şurada saçlarımız var. Gerçek saçlar değiller arkadaşlar ama hepsini 20 dolara satarız. Şuradaki de tırnak ürünlerin hepsi 20 dolar. Bir şemsiyemiz var. Kıyafetler var. Buradakilerin de fiyatı 30 dolar. Şurayı bir boşaltalım şöyle.
Bir saçımız var. Bir tane sprey var. Bir kıyafetimiz. Burada cüzdan var. Boş bir cüzdan. Yine çöp poşeti var. Şunlar temizlik ürünleri. Bir çöp poşetimiz daha. Bir de ütümüz var. Buradakilerin de fiyatı 20 dolar. Buradaki kıyafetler 20 dolar. Şuradaki kıyafetler 10 dolar. Şuradakilerin de fiyatları 5 dolar. Şurada çarşaf ve pantolon var 5 dolar. Burada spreyler ve parfümler var. Bayağı bir sprey, krem mevcut. Victoria's Secret parfümler de var. Hepsi dolu değil ama bir şeyler var. Alt tarafa bakıyorum. Alt tarafta böyle enteresan bir şey var mıdır diye ama şöyle küçük küçük parfümlerimiz var. Victoria's Secret bir çantamız var. Burada yine saç ürünleri var. Makyajlar var, kremler var. Bayağı bir ürün var. 30 dolarlık bir çanta.
Bir şampanyamız var. Kıyafetler. Altta da biraz ayakkabılar var. Şurada da ustanın parfümleri var. Calvin Klein ve Kenneth Cole. Bir tane de Lenovo bilgisayarımız var. Michael Kors bir çantamız var. 20 dolara satarız. İçi biraz kötü durumda. Şuradaki ıvır zıvırlara toplu fiyat vereceğiz. Şöyle bir banyo seti var. Kırık bir tabletimiz var. Burada bir yatağımız var. Victoria's Secret bir çantamız daha var. Burada DVD player var. Şöyle bir Sega oyun sistemi var. Speaker. Hepsinin fiyatı çantayla beraber 30 dolar. Bu çanta bayağı bir kötü durumda. Hanımefendinin takıları da buradaymış. Yine bir tartımız var. Bir Zippo. Çakmak var. Böyle değerli bir takı şu anda görmüyorum. Saat de değerli değil. Tabi tekrardan yine bakacağız bunlara. Burada yine temizlik ürünleri var. Değerli değiller. Levi's bir çantamız var. Burada da çantalar mevcut. Çok değerli değiller ama hepsinin fiyatı 20 dolar.
Bir çocuk ayakkabımız var. Şuradakiler değerli değiller. Şurada bir saat daha, bu da değerli değil. Mumlar var. Ivır zıvır ürünler var. Alt tarafta da biraz mutfak var. Hepsinin fiyatı 20 dolar. Bir aterimiz var içerisinde 20 dolar. Buradaki kıyafetler 20 dolar. Bakın sıfır ürünler de var. Şuradaki kıyafetler de 20 dolar. Bundakiler de bir 20 dolar yaparız. Deponun hepsi bu kadar. Bayağı bir ürün var gördüğünüz gibi. Şükür para yapacağımız bayağı bir ürün çıktı. Umarım siz de depoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Ve takılar var arkadaşlar. Şu marka bir şey değil. Bu da marka bir saat değil. Şu gümüş veyahut da altın. Buna bakarız. Şu değerli değil. Swiss Army bir saat. Şu gümüş bir kolye. Şu değerli değil. Niye aldık? Bu PlayStation 5 kutusu için aldık. İçinde midir, değil midir diye merakımızdan aldık açıkçası. Şimdi sizinle beraber merakımızı yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yok. Şu çekmeceli bir dolabımız var. Bir de üstte onun bir takımı var. Haydi bismillah diyelim. Boş bir kutu arkadaşlar. Maalesef kutumuz boş.
Hemen şuraya devam edelim. Şu yine boş bir kutu. Bir tane çantamız var. İçinde hand sanitizer var. Çok marka değil ama şu güzel bir ceket. Smoke Rice diye bir model. Ustanın bozuk para koleksiyonu varmış. Bunlar da değerli değil ama tabi para. Çelik bir kılıç. İşlemeler gayet güzelmiş. Bunu da 20-30 dolara satarız. Şurası gayet güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parfümlerimiz burada. Jimmy Co parfümümüz var. Al Haraman diyor. Bu da dolu. Şu neymiş? Ferragosta diye bir parfüm sanırım. Bizim bildiklerimiz bunlar. Gucci, Dolce Gabbana. Şu da çok az kalmış. MAC Libre. Bu da bayağı bir az kalmış.